Bu videomuzda yerleşim elemanlarından stack paneli işleyeceğiz. Projemize başlayalım. Stack panelin şöyle bir özelliği var. Stack panelde eklenen her eleman bir sonraki elemanın altına veya yanına eklenir. Yani özellikle bir koordinat belirtmeye, yer belirtmeye gerek yoktur. Bu stack panel için yeri geldiğinde bir avantaj, yeri geldiğinde bir dezavantaj olarak görülebilir. Fakat şunu unutmamak gerekir ki bizim sadece stack panel diye bir yerleşim elemanımız yok. Eğer başka bir ihtiyacımız varsa ona uygun yerleşim elemanını seçebiliriz. Yani layout'u seçebiliriz. Stack panel yani bu açıdan aslında bizim için avantajlı. Eklenen elemanları teker teker koordinat belirtmeye gerek duymaksızın alt alta veya yan yana biz bunları kullanabiliyoruz. Şimdi şöyle bir örnek yapalım. Bu benim öncelikle başlangıçta gridim. Ben bunu buradan silip stack panel koyabilirim. Bu bir yöntemdir. Hemen o şekilde yapalım. Bakın buradan şu an grid yok. Direkt stack paneli koyuyorum. Gözüküyor burada. Stack panelim eklendi. Sadece rengi yok. Onu koyabilirim. Veya geri alıyorum. Şu an yine gridim var. Başlangıçtaki gridim var. Sağ tıklıyorum. Change Layout Type. Buradan grid'i stack panel'e çeviriyorum. Bakın arkadaşlar, şu an layout'un stack panel oldu. Bunu kullanabilirim. Şu user kontrolümü öncelikle bir 600 600 olarak yapayım. Biraz daha büyük çalışalım. Bir örnek yapacağız demiştik. Şu an stack panelim var. İçerisine butonumu koyuyorum. Şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Buton koyana kadar şu kapanma etiketi yoktu. Ama butonu koyduğum anda bir açılış etiketi ve kapanış etiketi hemen karşımıza çıkıyor. Ve benim eklediğim eleman da stack panelin içerisinde olduğu için stack paneli kapsayacak durumda oluyor. Bakın bir tane daha buton ekliyorum. Üstüne falan gelmiyor. Direkt altına, alt alta bunları ne yapıyor arkadaşlar? İstifliyor. Bu gayet benim için güzel bir durum. Veya biz bunu ne yapabiliriz? Stack paneli seçip Properties'den Layout Orientation'dan Horizontal'ı çevirdiğim zaman bu sefer yan yana hizalamada, yan yana yığmada yapmamız mümkün. Şimdi arkadaşlar ben 3 tane bu şekilde yatay buton, 3 tane de dikey buton olmasını istiyorum.
projemde. Bunu yapalım. Bunun için öncelikle ben şu butonları silmek istiyorum. Yani stack panelin içerisine iki tane daha stack panel koyacağım. Amacım bu. Şu birinci stack panelim. Bu da ikinci stack panelim. Bunların width'leri zaten auto, height'larını toplamda 300 ikiye bölmek istemiştim. Bunu da height'ını 300 yapalım. Yani iki tane 300'e 300 yüksekliğe sahip, 600 genişliğe sahip stack panelim oldu. Bunları ayrı ayrı o zaman ne yapabilirim? Ele alabilirim. Bunlara bir renk verelim arkadaşlar. Gayet basit bir şekilde brush'ın altından bir tanesi kırmızı tonlarında olsun. Diğeri de yeşil tonlarında olsun. Evet. İkisine de üçer tane buton ekliyorum. Bakın nereye eklediğimin hiçbir önemi yok arkadaşlar. Bakalım hemen. En üstten başlayarak aşağı doğru yığma işlemi yapıyor. Alttakine de ekleyeceğim. Bakın. Gayet güzel. Şimdi benim amacım bunu zaten bu şekilde yığmaktı. Alttakini ise yatayda bir yığma işlemi yapmak istiyorum. Bunun için Stack Panel'in Orientation özelliğini kullanmam lazım. Bu zaten standart olarak benim işimi görüyor. Bunun Orientation özelliğini Layout'un altından Orientation özelliğini horizontal yapıyorum arkadaşlar. Bu sefer bu benim istediğim gibi oldu. Şimdi hem bir pratik yapmış olalım. Bunların aralarına boşluk koymak istiyorum. Şunları şu şekilde seçelim. Hepsinin arkadaşlar margin değerlerini 10 yapalım. Bakın ne oldu? Aralarında boşluk oldu. Aynı şeyi bunlar için de yapıyorum. Margin aralar bir nesnenin diğer nesne ile arasına koyduğu mesafe anlamına geliyordu. Şimdi ben bunları da ele alacak olursam 10 piksel, 20 piksel, 20 piksel, 10 piksel de bunun buradan 60 piksel. 300 pikselden geriye ne kadar kalıyor? 240, 80 piksel galiba oluyor. Bir bakalım. Hepsinin yüksekliğini 80 piksel yapsam deneyelim. Evet, tam oldu. Yine aynı şekilde 60 piksel 600, şu an 600 genişlikten bahsediyorum. 60 çıkarttığım zaman 540, onu da 3'e böldüğüm zaman 180 piksel yapıyor. Bunların o zaman genişliklerinde 180 yaparsam bu da yine aynı şekilde benim istediğim gibi yerleşim olmuş oluyor. Çalıştırdığımız zaman nasıl göründüğüne de bir bakalım arkadaşlar. Evet, gayet güzel. Stack panellerimi yerleştirdim. Stack panellerimi ve butonlarımı düzgün bir şekilde yerleştirmiş oldum. Burada şunu unutmamak gerekir ki ben stack panelin içerisine stack panel koydum ama istesem stack panelin içerisine canvas veya grid koyabilirdim. Stack panel konusu bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler.